Arkadaşlar YouTube'da gezinirken şöyle bir şey gördüm ama bir saniye ya. Bunun ismi neydi? Ee, arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Bir saniye. Şurada olması gerekiyor. Ee, arkadaşlar bir saniye. Şu, e, affedersiniz, çok özür dilerim de. Burada ne diyor tam olarak anlayamadım da. Affedersiniz, bu değildi. Neredeydi o ya? Şöyle bir şeyler diyordu ama şey diyordu arkadaşlar. Diyordu ki şöyle bir şey. Hmm. Ana az açsana.
Sen şu zombi alametine bak.
Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir şey diyordu.
Zombi kıyameti.
Bir saniye.
Ne yapıyorsun sen? Bu battaniye niye aşağı indi Allah'ını seversen? Ne buranın hali Zeynep?
Allah'ın adını verdim, bir sus be kadın. Bir şey çektirmedin ha.
Bir sus be.